Uzak bir ormanda, yemyeşil yaprakların ferahlığı altında minik bir kaplumbağa yaşardı. Parlak yeşil kabuğuna güneş vurduğunda ışıldayan Tospik adındaki bu kaplumbağa, merakıyla herkesin dikkatini çekerdi. Ormanın ötesi nasıl bir yer? Gökyüzünde süzülmek nasıl hissettirir, diye düşünür, içindeki keşif heyecanını her sabah yeniden uyandırırdı. Bir sabah, henüz güneşin ilk ışıkları altında annesinin yanına yaklaştı. "Anne, ormanın dışında neler var?" diye sordu. Annesi şefkatle gülümsedi ve dünyanın her köşesi keşfedilmeyi bekleyen bir hazine ama önce ormanda öğrendiklerin yoluna ışık tutacak, diye yanıtladı. Tospik, içine düştüğü heyecanla küçük yaprak çantasını hazırladı. İçinde taze çilek kurabiyeleri, sevgi dolu bir harita ve yolunu bulmasına yardımcı olacak pusula vardı. Yolculuğuna başladığında, büyük bir meşe ağacının dibinde hüzünle titreyen bir sincap gördü. "Neden üzgünsün?" diye sordu. Sincap, cevizlerinden birini derenin akıntısına kaptırdığını anlattı. Tospik tereddüt etmeden soğuk suya daldı, akıntıyla başa çıktı ve cevizi güvenle sincaba ulaştırdı. Sincap'ın gözlerindeki minnet, Tospik'in yoluna daha güçlü devam etmesini sağladı. Biraz ileride, bir tavşan ailesi çaresizce minik yavrularını arıyordu. Tospik, toprağa düşen tüylü izleri takip ederek kaybolan Lupi'yi buldu. Korkusunu yenmesi için yüreklendirdi, sırtına aldı ve ailesiyle kavuşmasını sağladı. Tavşanların sevinci, Tospik'in kalbini sıcacık yaptı. Ertesi gün, uzun çam ağaçlarının gölgesinde ürkek bir baykuş yavrusu gördü. İlk kez denediği uçuşta tedirgin düşüşler yaşamış, yapraklarla kaplı toprağa inemiyordu. Tospik, arkadaşlarına haber verdi. Sincap ve tavşanlar hemen yardıma koştu. Hep birlikte yumuşacık yaprak yığını hazırlayıp yavru baykuşu cesaretlendirdiler. Kanatlarını açan küçük kuş, dostlarının desteğiyle güvenle aşağı süzüldü. Günün sonunda Tospik, ormanda öğrendiklerini ve dostlarının minnettarlığını düşünerek evine döndü. Kapıya geldiğinde annesi yanı başında, tüm hayvanlar bir arada bekliyordu. Sincap, tavşan ailesi ve baykuş yavrusu sırayla sarılıp teşekkür ettiler. Anne kaplumbağanın gözlerinin içindeki ışığı görünce gülümseyerek, "Asıl macera, yardım ve sevgiyle örülmüş yüreğinde," dedi. O günden sonra ormanda kimse Tospik'i küçümsemedi. Çünkü öğrendiler ki en küçük kabukların ardında kocaman yürekler gizlidir. Minik kaplumbağa, yeni keşiflerine doğru yürümekten asla vazgeçmedi.